Bak.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hatta oyuncaklar oyuncak kutusuna.
Şimdi biraz çizgi film izleyelim. Aa, su çok severim.
Oyuncaklarıma bir şey olsun istemem. Çünkü çok seviyorum onlarla oynamayı.
Acaba mandalina ne yapacak?
Yani kısaca kullandığımız her şey yerli yerine konmalı.
<laughs> Çok komik. Ne diyor? Aa, çöpleri mi topluyor acaba?
Aa, beyaz taş mı?
Aa, beyaz taş buldu.
Bu bir beyaz taş. Daha önce hiç beyaz taş görmemiştim. Beyaz taşlar. Beyaz taşlar buldum. Ne kadar güzel parlıyorlar.
Allah Allah, beyaz taş mı?
Bembeyaz taşlar.
Beyaz taş olur mu?
Birini havaya attığın anda diğer taşları toplaman lazım Kaptan Penguen.
Aa, bunlar acaba ne oynuyor?
Hadi.
Taş.
Aa, beş taş mı oynuyorlar yoksa?
Mandalina neredesin?
Beşiktaş yanına.
Bir anda ortadan kayboldun.
Aa, mandalina nereye gitmiş?
Şey, taş topluyordum.
Beyaz taşları mı buluyormuş?
Bulabildin mi?
Evet, buldum sayılır ama ben oynamak istemiyorum.
Sen oyun oynamak istemiyorsun.
<laughs> Ne oldu Mandalina? İyi misin?
İyiyim, neden ki?
Oyun oynamayı çok seversin de o yüzden.
Canım pek istemiyor.
Neden ama?
Bulduğum taşları çok sevdim. Onlara bir şey olsun istemiyorum.
Aa, acaba hangi taşı bulmuş mandalina?
Onlar taş mandalina. Doğada bir sürü var.
Ama böylesi yok.
Acaba hangi taşı bulmuş? Aa, beyaz taş.
Baksanıza ne güzel parlıyorlar.
Çok güzellermiş gerçekten.
Mandalina beyaz taşları bulmuş.
Oynayalım bir şey olmaz ki.
Yok istemiyorum. Saklayacağım onları.
Çok, çok güzel beyaz taş.
Hadi mandalina bir seferlik. Hem bak oyun da çok zevkli.
Ee, iyi tamam. Bir sefer.
Taşlardan birini havaya atınca diğerlerini toplayacaksın tamam mı?
<laughs>
Tamam.
At.
Aa, beyaz taş.
Topladım topladım.
Neyse bugünlük çizgi filmimiz bitti.
Çok taş.
Kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Taşın düşmesi gerekiyordu ama düşmedi.
Görüşürüz.
Tam dedin.